Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle birlikte kutu açılımı yapacağız. Bir karakter var. Tam 5 tane kutu var arkadaşlar. Biri büyük kutu. O taktik söyleyecek. Ben yapacağım. Hadi bakalım ilk taktiğe geçelim. Evet, söyle bakalım kardeşim.
Lan Diyaz abi.
Landi yazdım. İsimle falan oynayacak mıyım? <laughs> Bir şeyler yapacak mıyım?
Evet. Aynen.
Ne yapacağım?
Burada başka şeylerimiz var mı?
Bir şey var.
Ha tamam, siz yap.
Yaptım.
Yok. Evet kalsın. Şimdi gir çık.
Gir çık.
Tamam. Tamam.
Çıktım. Ne açayım? Kaç tane kutu açayım? Bir tane açayım.
Evet. Kötü kutulardan aç.
O zaman açtım bir tane savaş kutusu, çıkmadı bundan.
Tüh ya, bir yazdı.
Bir tane daha açayım.
Hadi aç.
Açıyorum o zaman. Bundan da çıkmadı.
Niye bir yazıyor?
Çünkü bir tane karakterimiz var. O zaman Nita'yı aldık arkadaşlar. Günün ilk karakteri kupa yolundan geldi. Nita.
Çok güzel dönüyor.
Bayağı döndü. Bir El Primo döndüreceğiz bugün. Söyle bakalım. Ne yapayım şimdi?
Şimdi ücretsiz kutuyu açsana.
Şimdi tamam açtım.
Belki bir şeyler çıkar.
Çıkar. Çıkacak. Çıkmadı.
Tüh ya.
Oranlar bence arttı diye düşünüyorum.
Bence de.
Bakıyorum. Güzel bir oran var. Evet. Girdim.
Joker.
Öyle bir şey yok.
O zaman MMA.
Yaptım. Girdim. Ne açayım? İki tane de bence karakter. O zaman hesaplaşmayı da aldık arkadaşlar. Devam edelim kupa yoluna. Devam edelim arkadaşlar. Bence çıkacak.
Bence de.
Çıkarsa ne çıkacak? Bak geldi. Dokun yazmıyor.
Bali çıkar.
Dokun yazmıyor.
Bali çıkar, Bali.
Nasıl ya?
Nasıl çıkmadı?
Evet. Söyle bakalım.
Evet. Ne yazalım?
Ne yazalım?
Yine lan yaz.
Lan mi?
Lan yaz. Sonra gir çık. MMA yaz.
Tamam. Yapıyorum o zaman. Ne mi?
Yok yok.
Ne yapayım?
Bir de Rosetman yaz.
Tamam, değiştiriyorum o zaman.
Evet.
Evet, gerçekten Rozet Man.
Şimdi
Son kutumuz büyük kutu. Karakter çıkacak olan kutu.
hadi çıksın. 3.
34.
Aa, çıktı çıktı çıktı.
Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Çıktı. Bari çıkacak. Gözünü kapa, aç.
Şimdi bekle, dönsün bir dakika.
Ay.
Savaşçılara tekrar gireceğiz.
Ay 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 ay, çok merak ettim.
Barley çıktı aynen. Sesini anladım.
Dedim ya. Dedim gerçekten Barley diye dedim.
Tutturdun kardeşim. Aferin. Bugün iki karakter çıktı. Güzel, Barley çıktı bu arada.
Zaten Barley çıkma ihtimali çok yüksekti. Değil mi?
Haklısın. Ben bir yükselteyim hemen. Evet, yeni karakterimiz çıktı.
Evet. Barley.
Bu arada arkadaşlar 22 abone olmuşuz.
Çok mutluyum.
25 yapacağız arkadaşlar. 25 abone.
Evet.
Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.